Ünlü isim sevgilisinden ayrıldı. Uzun süredir evden çıkmayan Elizsakuçoğlu geçtiğimiz gün sosyal medya hesabında temizlik yaptı. Ünlü stilist Instagram'daki tüm gönderilerini kaldırdı. Sevgilisiyle olan kareleri silen güzel stilist doğa fotoğrafları paylaştı. Elizsakuçoğlu'nun DJ sevgilisi Semih Ergün ile olan karelerini de silmesi dikkatlerden kaçmadı. Karantina çifte yaramadı ve ayrıldılar. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.